Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar beni Erikçe'ye getirdiler. Saç kavurması yapmak için geldik buraya arkadaşlar. Şimdi saç kavurması yapacağız. Fatih Bey semaverle uğraşıyor. Çayı koyuyor. Öbür arkadaşlar namaza durmuşlar. Namaz kılıyorlar cemaat halinde. İsbir Hoca başta olmak üzere. Arabanın çadırını yere serdik.
Allah kabul eder inşallah.
İnşallah. Mescit kapalıymış. Şimdi Ali Haydarlı orada odunları ayarladı yakmak için. Ocağı hazır etmeye çalışıyor. Arkadan Calko diye çağıran İbo var. İbo da sebzeleri yıkıyor. Marul falan yıkıyor. Yani ben de buradayım demek istiyor Calko de derken. Beni de saydı yani. Tamam. Şimdi etlerimizi sacın üstüne koyduk. Bunları solduracağız. Önce solduracağız. İçine birazdan yağları koyacağız. Arkadaşlar beni de sabırsızlıkla izliyorlar. Burada bekliyorlar.
Aç kurt gibi bizde.
Hepsi bu saç kavurmanın tadının nasıl olacağını merak ediyor arkadaşlar.
Musti Charco klasiği. Sanatını konuşturuyor.
Gelmeyen arkadaşlara buradan duyurulur.
Şey.
Ya mesela isim söyle abi, kim mesela?
İsim söylemek gerekir.
Mesela Seyit de.
Seyit başta olmak üzere Urfalı treni kaçıran arkadaşlara sesleniyorum burada.
Darbe vuran arkadaşlar bunlar.
Bu kaçırdığınız treni artık ne zaman yakalarsınız bilmiyorum yani. Hani gidemezdik. Ne oldu?
Bu vardiyanın bir yere gidilmez dedim. Demek ki sensiz iyi oluyormuş.
Ha. Salatamızı hazırlayan arkadaşlar İbo, Deli İbo, seyreden arkadaşımız Mahmut Usta yardım ediyor salataya. Seyreden arkadaşlar da var.
Mesleği mi Emre sen mi yapıyorsun?
Yeşil biber atak mı abi? Hepsini doğrucuk mu?
Et tam kıvama girmeye başladı. Suyunu bıraktı et. Bakar mısınız arkadaşlar? Arkadaşlar bakar mısınız? Eti suyunu bıraktı.
Evet, suyunu bıraktı.
Evet.
Kimi arkadaşlarımız bunun içine su koymadan bahsediyordu.
At. Heh. Aynen.
Etin içine su konmaz arkadaşlar. Bunu yavaş yavaş solduracaksınız bu şekilde içinde.
Aynen.
Birazdan buna yağ koyacağız az bir şey. Çünkü yağsız da etimiz. Normalde buna yağ konmaz. Kendi yağından pişerse, daha doğrusu biraz zeytinyağı konursa daha güzel olur. Yumuşatır ete zeytinyağı konması. Çünkü kullandığımız et şu anda dana eti olduğu için, sert olacağı için zeytinyağı daha güzel durur diye düşündüm.
Soğuktan yıka, o açılsın biraz.
Evet.
Al al yap da gel.
Çay nasıl yapılır Niyazi Usta, bir bahseder misin?
Çayı içine atıyoruz.
Evet.
Biraz suyla hafiften açılması için üstüne bekletiyoruz.
Hadi koş.
Çayın da kalitesi önemli bu arada.
Evet evet. Aynen.
YouTube'da fenomen olacaksınız ha.
Sen ne diyorsun bu konuda?
Bu konuda Niyazi arkadaşa katılıyorum. Ben pek anlamam. Ben, ben yerim dayı.
Geçen gün çayı nasıl demlenir diye bahsediyordun. Şimdi de anlamam mı diyorsun?
Ya biraz utandım.
Anlatsana, utanıyor musun? Niye?
Mor soğan doğrayın arkadaşlar. Onu beyaz soğanı salataya kullanın lütfen.
Ben hiç mor koyun yemedim. Ben <laughs> bu bayram mor koyun kestim.
Bu da aynı. Bu mor değil.
İçinde iki tane mor var abi.
Bizim kollüğe da gel kollük.
Öncelik onlar.
Bizim kollük tam lan bizim kollük mor renginde.
Mordan başlayalım biz. İki tanesi mor.
Pişmek üzere, suyu çekecek artık yavaş yavaş.
Aynen, tam yavaş yavaş böyle yumuşuyor. Gördüğünüz gibi bakır bakır ediyor arkadaşlar.
Evet, evet. Su kaynıyor, evet.
Şöyle yakın moda alalım.
Evet. Ben Mustafa arkadaşımızın yardımcısıyım.
Yağı ne zaman koyacaksınız ona?
Evet, ya, yarım yağ koysanız yeter margarin.
Bana bir konum at diye abi.
İki tane niye aldınız o zaman?
Bana bir konum at da geleyim diye geçiken.
Sadece yarım.
Abi kömür nerede? Böyle kömür sallıyor.
Mor sandığa doğruyoruz da.
Evet, bölelim yağlarımızı. Mor soğanları doğrayan arkadaşlarla eline sağlık.
Yemek yanınca Musti Calko.
Çekecek.
Araştır usta sen.
At at at.
Şimdi bu yağ bu etin içinde eriyecek arkadaşlar.
Bilmiyorum, tadı olmazsa ben sana sorarım.
On numara olur. Fatih canı sağ ol.
on numara beş yıldız olacak.
Ben de yağın türünü atsak.
Evet inşallah inşallah.
Neyse gurur olsan yine takviye yaparsınız yani.
Ya Mustafa, Mustafa Calko bu çiçek suyu dökseydik olmaz mıydı sence?
Yok.
Hayır abi, bu kendi suyu.
Etin suyuna pişirir abi. Etin kendi suyuna pişirir. Yani bu suyu çekilir çekilir.
Biraz önce
Şimdi su kalmaz.
içine su konmasından bahsediyordunuz. Şimdi de dökülmesinden bahsediyoruz.
Evet, dökmesine başlıyor. Aynen.
O çeker o.
Allah sana bir kaya, nerene dayarsan daya.
Nereye sen dayasan daya. Kardeş baba bunu nasıl alacaksın ki? Ben diyorum şu önü şu ora başına diyorum. Niye? Çünkü o ateş buradan gidiyor ya.
Evet.
Ne burada delik ya?
Sen niye seyrediyorsun? Bir şeylerle uğraşsana.
O yer.
Sen doğrarken sana yardım ettim ya ben.
O ondan bitti mi yani?
Yok bitmedi.
Abi orayı niye kapattın?
E?
Boş durmadın yani sonuçta.
Niye kapattın? Daha şurayı açacağım.
Açık zaten abi.
Ben işte oraya açayım diyorum.
Bir sürü açık yer var abi.
Oraya açayım, buraya kapatsın diyorum. Ateş buradan fazla çıktığı için.
Abi açık bura açık Fatih abi.
Evet, adam çok olursa akıl da çok oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Her kafadan bir ses çıkıyor.
Arkadaşlar bunu Mustafa Calko yapmıyor, biz yapıyoruz, görüyorsun.
Heh. Bak aşçımız Mustafa Calko'yu
Ali.
Evet.
görüyorsunuz.
Biraz daha su kaynasın tam olur.
Ben burada komut veriyorum, arkadaşlar yapıyor.
Evet.
Herkesin eli değsin istiyorum arkadaşlar.
Çok lezzetli olması için.
Evet, şu arkadaşları da göster.
Evet.
Bak gördüğünüz gibi kimi soğan yap, soğan soyuyor.
Evet.
Sabah bu adamın eli hiç değmedi.
He.
Şaban ancak göbek büyütüyor.
O adam biraz önce kaşık aldı geldi kaşa kaşa. O da bir şey bence.
Videoya çektin mi onu? Aa, kaçarken.
Evet.
Yılmaz Usta'nın görmesine imkan yok.
Niyazi'den Ali Haydar da çay peşinde. Açacımız Ali Haydar ve Niyazi. Büyük aşçımız Mustafa Calko. Evet. Ete dönüyoruz.
Şimdi abi atı atayım eve atayım.
Bu kadar malzeme koyacağız içine. Soğan, biber, domates koyacağız.
Çatı yapıyorlar ya abi.
En az et kadar malzeme konması lazım
Fazlalıklarını kesiyorlar.
Yani
Abi nasıl yani ya?
bunun tadının gelmesi için.
kaç kilo etse o kadar malzeme mi girecek içine?
Çam bile.
Aynen. Bunun içine samırsak da konuyor.
Elinizden ayarlayın.
Sağ olsun arkadaşımız İbo samırsağı sevmediği için ısrar etti. İlla konmasın diye.
Tamam.
Samırsak da tadını getiriyordu. Biz vazgeçtik.
Tamam.
Samırsaktan vazgeçtik, İbo'dan vazgeçmedik değil mi?
Aynen. Şimdi malzemeyi verin arkadaşlar. Hep hep beraber domatesi de sona koyalım.
Domates var. Hep beraber.
Cızırtıya dikkat edin bak.
Fatih arkadaşımız da maşallah eli yatkınmış.
Tava buna biraz küçük oldu ama idare ediyoruz arkadaşlar.
Fatih, Fatih o solarsa bir şey kalmaz.
Gördüğünüz gibi Fatih arkadaşımız dökmemeye
Olsun da olsun.
Şu an karıştırak dedim ondan sonra.
çalışıyor. Karıştıracak. Bu domatesleri, doğranan domatesleri birazını salataya kullanacağız.
Geldik Erikçe.
Birazını da etin içine koyacağız.
Büyük mü doğrayak, küçük mü doğrayak, değil mi?
Öyle iyi abi.
Diyorum Canko.
Kaldığımız yerden birazdan devam ediyoruz.
Bunu sen mi yapıyorsun biz mi yapıyoruz? Ben anlamadım.
Ben burada komut veriyorum.
Doğru.
Anlatım yaparken yapamayacağım için sadece komut veriyorum.
Beni çek. Arkadaş YouTuber'ımız buraya sadece çekim yapmaya gelmiş.
Evet.
Gördüğünüz gibi biz yapıyoruz.
Soğan içine girdiği zaman daha da güzel kokular gelmeye başladı arkadaşlar.
Vallahi bence de değil. Bence de.
Domates konur arkadaşlar bunun içine.
Abi domates konarsa
Bir tane bir tane koyarsın abi.
Ama az bir şey koyalım gene de.
Abi zaten gel
Çünkü yaz domatesi olmadığı için gene de az bir şey domates koyalım biz.
Aa yine koyduysan koy ama İnce ince kıyarsın üstüne koyarsın soldurmuş gibi. Onu da geri dürümün içine koyarsın.
O yapmış şimdi bundan biraz.
Aynen. Koyak abi biraz. Az bir şey koy gene.
Tamam abi hepsini koyak o zaman.
Yok yok hepsini ben.
Tamam. Koy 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 koy.
Hepsini var mı? Çok Yok menemen gibi olur.
Çok olur biraz. Az bir şey koy.
Yeter yeter.
Tadını getir.
Yeter.
Susuz yerinde koy. Heh. Tamam yeter abi.
Sadece bir domates önce meyve diye yenirmiş abi, sonradan sebze olmuş.
Bu arada domates Amerika'dan gelmiş. Türkiye'de önce domates yokmuş.
Domatesin ana vatanı Amerika mı?
Aynen. Güney Amerika olarak.
Üstüne bir kapak olacak.
Fatih Usta ver biraz da ben karıştırayım. Benim de
Evet evet.
Üstüne kapatacak.
görüntüm olsun burada. Bunu böyle alttan beri bu şekilde karıştırıyoruz.
Oğlum şaka yapayım ya.
Evet, birazdan baharatlarını atıyoruz. Ondan sonra biraz daha pişirdikten sonra tam işlem bittikten sonra kapatıyoruz. İbo kardeş. Kolay gelsin canım.
Teşekkürler Musti Çak abi. Sana da kolay gelsin.
Tuzumuzu atıyoruz
Evet
Abi öyle
arkadaşlar.
evet.
atılmaz bir dakika.
Şöyle şöyle.
Şöyle şu şekilde atacağım.
Bir dakika dur.
Dur yavaş. Evet başlıyoruz. Attık.
Nusret.
Sen bize işimizi öğretme.
Canını yiyeyim senin.
Evet, bir kor karıştır, bir daha atalım abi.
At, at karıştır Fatih.
Çünkü
Evet yine atıyoruz.
Tamam mı abi?
He şimdi buradan atayım.
evet, tuzumuzu attık arkadaşlar.
Abi şeyi buradan atacağım abi.
Tamam.
Çok olmadı mı ya?
Attığın yere at da alem adam görsün.
Şimdi pul biberimizi atıyoruz arkadaşlar.
Antep yapımı orijinal pul biber evet. Evet şimdi atıyoruz.
Pul biberimizi atıyoruz. Çünkü arkadaşlar acıyı seviyorlar.
Oo, çok güzel.
Antep işi olsun.
Altın besledim.
Tam kendi oldu.
Vallahi.
Kalanını salataya at dedi Niyazi ustamız.
Evet, Niyazi'de giriyoruz. Saat dedi. on numaramış. Evet.
Baksana et ölmeye başladı abi.
Çünkü az bir şey pul biber kaldı burada.
Evet.
La acıymış la bu biber. Daha biber atıyor.
He, daha yeni mi biliyorsun?
Sadece kokusunu versin abi, şey yapma, çok acı etme ha.
Evet. Atıyoruz.
Yeter abi, bese. Bese.
Evet.
Yiğit yarsız, et karabibersiz olmaz ha.
Sadece bir çay kaşığından biraz fazla attık.
Abi bibersiz olmaz ya.
Karabiberi.
Arkadaşlar acı olmuş dediler. Tadına bakan arkadaşlar.
Biber çok acı, biber biber. Biber çok acı.
Orijinal İslahiye biber olduğu için bayağı bir acı etmiş bunu.
Fatih abi şeyle gel, Fatih abi.
Biz Anteplik ev.
Şeyle gel ya.
Görüyorsunuz soğanı maşallah çok hamarat doğruyorlar. Musti Calko'nun adamları.
İkincisini derken birincisinden memnun kalırsanız
Mal bitti ha.
İşte onu demek istedim.
ikincisini de yiyeceksiniz inşallah.
İnşallah.
Rengi yerine geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Suyu da kalmadı yavaş yavaş.
İslahiye pul biberi bunu orijinal yerine getirdi rengini.
Evet.
Bence oldu, dinlenmesi lazım. Atmayalım arkadaşlar. Bunun üstünde şöyle on on beş dakika daha piştikten sonra hazır oluyor.
Sesi duyuyorsunuz.
Cızırtıyı dinlet. Biraz daha yaklaştır.
Ateşe.
Abi kıpırdatma.
Fazla kaynamasın.
Şöyle altındaki ateşi de gösterelim bir yandan. Fatih arkadaşımızın ellerine sağlık. Evet.
İşin hakkını veriyor evet.
Evet. Karıştırma işinde bayağı bir eline yakışıyor yani.
Çekmeyin abi, sen beni niye çekiyorsun sürekli ya?
Bu Ali Haydarov. Bizim çaycımız.
Eline sağlık. Sorgu.
O ne dese beğenirsin.
Ne derse beğenirim.
Ben onun evde kralını yaparım usta dedi.
Değil mi ya?
Mustafa abi beni çekmeyin ha sen.
Lan bu kaç tane ekmek?
Vallahi bir yirmi tane alıp var daha bu.
Evet.
Neyse.
Elini bir şeye vurmayan Ökkeş sonunda salatayı karıştırmaya
Olur mu canım?
Kolayı doldurun.
Kaç kere ben
karar verdi.
Kolayı doldurun. Biri kolayı doldurun.
yemeğe karıştırdım, sen bilin mi?
Ali Baba sana kolay doldur.
Hacı yardım et.
Mustafa Bey hakkımı yedin ha.
Yardım et adama.
Mükemmel görüyorsunuz.
Evet.
Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Evet, evet.
O zaman hiç anlatmamış da yiyek.
Madem madem ilk alan arkadaş sensin, notunu da verecek olan sensin usta.
Aşık vardır ha.
Kolay oldu lan. Şöyle yan düştü ya.
La bu nasıl somun?
Bari biraz hava, hava havasını alırdık lan.
Abi tamam.
Niyazi abi ağzını geri kapat.
Abi ben dürümü yapıyorum.
Havasını geri al, al havasını.
Tamam sen yap dürümü de notumuzu vermedin.
Abi yemeden nasıl not vereyim ben sana?
Alevi üzerine ataydı.
Abi abi iki tane sıktın yeter abi yeter.
Tamam birazdan notumuzu ve devam edek o zaman.
İkişer tane dürüm yaparsan.
Kolay dolduran arkadaşımız Ali Haydarlı.
Ver abi ya.
Teşekkürler abi.
İsmi ne dersin?
Rica ederim abi, ne demek.
Çok acıktım dedim. Koy abi koy oraya.
Tuzunu atan Namık ustamız. Eline sağlık ustam.
Al Ökeş baba.
Al Hasan abi.
Evet, bıçakla salatayı karıştıran arkadaşımız.
Hadi
Al Ökeş. Bak, bak şimdi buradan. Kaçma.
Ver abi.
Mustafa abi kollarını al Mustafa abi.
Bana en son ver.
Ha kaşık geldi Mustafa
En son verseniz de.
Hele bana da kola ver ya bir tane oradan.
abi utan.
Var abi burada var.
Var mı?
Tamam, kaç kişi kaldı?
Orada doldurdum abi.
Ekmek çok oğlum, çok çok almış.
on beş tane almış abi, on beş, on tane alttan yeter.
Evet, şu anda yiyen arkadaşlardan notumuzu almak istiyorum.
Evet Mustafa Bey güzel olmuş, eline koluna sağlık.
Şimdi izleyicilerin ağzını sulandırman lazım abi.
Şimdi,
Böyle öyle bir anlatman lazım ki.
on üzerinden vereceğim.
Ya şöyle ısırdığın zaman
Nefis.
O lezzeti aldığını surat ifadende belli etmen lazım abi.
Mükemmel, anlatmaya hiç gerek yok.
İbo hadi senden bekliyorum onu.
Yok ben şimdi onu gönderme olarak şeyi de yapacağım, dur.
Mehmet abi öte doğru koy.
Calko video çekmekle meşgul.
O çeksin yemesin. Biz yiyecek yerken çeksin yeter.
Hayır buna farklı bir şey yapmadan bu yemiyor ama.
Acısı nasıl olmuş?
Güzel. Güzel vallahi. Güzel.
Tadı nasıl olmuş?
Yeter yeter.
Biber yok mu ya?
Böyle yapanlar. Hadi oradan lan. Teşekkürler arkadaşlar.
Eline sağlık. Calko.
Hmm.
Hmm. Nefis, nefis.
Hmm.
Somunlarımız da ekmek fırınından taze aldığımız için
Hmm, böyle bir lezzet yok ya. Kim yapmışsa var ya, ekmeği süper yapmış.
Harika.
He, kolay yok mu? Ben esas arabamın arkasına birer takım alayım ya, böyle uğraşacağım ha.
Neyi alıyorsun?
Kaşık, bıçak, çatal.
Çayı, çayı, çayı dolduruyorum.
Aynen, her arabada olması gereken şeyler.
Çay bardağı. Abi ben normalde yazın eksik olmaz da kış geldi gene düştü.
Evet. İbrahim kardeşimiz çayımızı dolduruyor.
Kaşık, şeker nerede? Yalnız, yalnız çaylar aynı tavşan kanı ha.
Çay kan kırmızı olmuş.
Aynı tavşan kanı.
Nasıl tavşan kanı?
Anlatmaya gerek yok. Mükemmel görüyorsunuz.
Bence açık çaya tavşan kanı derler.
Yok abi yok.
Al bunu.
Şu, şu çaya bak hele ya.
Kan kırmızı bu. Bu.
Kan kırmızı ya.
Bu da e, orta kan diyelim biz buna.
Orta kanlı.
Çay nasıl içilir çekelim.
Çay nasıl içilir Fatih Usta? <laughs>
İyi olmuş mu çay?
Fatih abiye de Fatih abiye de yorum. Kavurma yap diyesin. Doymadım Fatih abi ya. Bir somun yedim doymadım doymadım. Bir şeyle çeksene ya, şeyle döner misin ya? Şöyle dön de adam nasıl doldurduğunu görsün ya.
Yeter dem oldu. <laughs> Sıkıntı getirme.
Burada var ya. Burada ciğerden iyisi yok.
Of ulan of. İşte bu ya.
Tavşan kanı çaylar, tavşan kanı. Bu çayı içmeyen
Değil mi?
Yalnız Mustafa abi sen buraya keyif etmeye değil, şey video çekmeye gelmişsin ya YouTube'a.
Bu arada he yorum.
Calko'nun ayakkabısı benimki de aynıymış lan.
Şunun at elini şunun var.
Şimdi arkadaşlar, burada olmayan arkadaşlara sesleniyorum.
Sizin
İçine bak.
Roberto, Roberto.
Bu ortamı kaçırdığınıza pişman oldunuz mu? Arkadaşlar biraz beri gel Fatih Bey. Çünkü belki mikrofon sesi almayabilir. Şu anda farklı bir şey yapacağım. Arkadaşlara söylemedim. Belki yapmazlar diye. Ben harekete başlarsam kendileri de yapmasını rica edeyim arkadaşlar. Hadi. Lay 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 lay.
Allah Allah.
Lay lay.